Sen değiştirme kendini. Tamam, kadın sen onun farkında oluyor. Sen içinde değil ki.
Şimdi aşağı inince ben halledeceğim ya. O zaman kendiminkini
Onda kadın yazmaz.
Ama ben yazmadım.
O radon yazar.
Radon nerede?
Değerli seyirciler, Söke Kurşunlu Manastırı'ndayız. Gerçi
Araçlar bizi bıraktı.
harap olmuş bir manastır. Tarihi şeyiyle ilgili size bilgi vermiştim. 11. yüzyıl Bizans yapısı olduğu söyleniyor ama herhangi bir tamirat, herhangi bir koruması yok. Bakımı yok. İki tane ana binası varmış. Birincisi şu an gösterdiğim ve antika bir halde duran bina. Çevresinde bahçe duvarlar var. Bayağı geniş bir alanı kapsıyor. Burası da herhalde kilise ya da manastır dedikleri yer olması gerekiyor. Burasında ama işin acı ve üzücü tarafı 11. yüzyıldan kalma manastırla ilgili Kültür Turizm Bakanlığı'nın herhangi bir çalışması, herhangi bir koruma yapması yok. Perma perişan bir vaziyette bu manastır burada kalmış. Oysa burası güzelce aslına uygun şekilde restore edilip turizmin hizmetine sunulabilir. Gördüğünüz gibi buraya işte yıkımı önlemek için bir takım kalaslarla destek yapmışlar. Ama ne kadar dayanacak? Bir müddet sonra o kalaslar da çöküp gidecek. Gördüğünüz gibi her tarafı dökülmeye başlamış manastırın.
Evet arkadaşlar. Tavanda büyük ihtimalle işlemeler varmış. Onlar da sökülmüş resimler. İyon mu diyor, evet. İyonlar da sökülmüş. Gitmiş. Burası çok da güzel bir yer. Davutların ilerisinde olan bir yer. Bir de şu tarafa bakalım. Burada neler var şimdi sizlere göstereceğim. Manastırın dış görüntüsü. Gördüğünüz gibi gene yıkıma uğramış bir manastır görüntüsü var. Tabii bir takım eklentiler varmış ama gördüğünüz gibi çevre duvarları, her şey yıkılmış. O karşıda biraz duvarları var. Tam ormanların içinde, doğanın içinde güzel bir tarihi binaymış, turistik bir binaymış. Ören yeri imiş ama bakılmamış, tedbir alınmamış. Çok üzücü, yazık. Oysa bu manastır aslında uygun olarak tamir edilerek turizme kazandırılabilirdi. Çok da güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asırlık çınarlar da var burada. Çok ilginç bir yer. Ve güzel de bir yer. Biz buraya Yükseliş Doğa Sporları Kulübü'yle yürüyerek geldik. Burayı sizlerin de görmeniz, tanımanızı istedik. Şimdilik teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.